Gerçekten Öz Kartalbey Turizm olarak bizim dışımızda bak böyle tesbih namazı kılan yok. Allah razı olsun. Aklımıza düşürdü.
Aklımıza düşürdü yani.
Bize de bir aşk geldi, şevk geldi. Ben her zaman böyle sesim iyi değil. Ama elhamdülillah sesim tamam, sesim çok güzel oldu.
Benim ikinci. 4 yaşındayım mesela.
Çok iyi elhamdülillah. Ben böyle değilim yani ses olarak. Allah bize nasip etti bu güzel. Şimdi biz ne yaptık? Her Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, allahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedik ya. 300 defa söyledik. Neymiş?
300 defa.
300 defa.
Çarpı.
Bu 300 defayı cennette her bir Subhanallah, velhamdülillah ve la ilahe illallah, allahu ekber dediğimizde bir ağaç dikilir buyuruyor Efendimiz. Cennette 300 tane ağacımız oldu şimdi. Onun hangisinin altına gider yatarsan yat. Oh, gel keyfin gel. Efendim ne derler, yan gel yat Osman bilmem ne.
Yan gel yat Osman.
Bir daha önü var onun. Bilmem ne bostan, yan gel yat Osman.
10 dönüm bostan yan gel oğlum Osman.
Ha. 10 dönüm bostan, yan gel yat oğlum Osman.
Yan gel oğlum Osman.
Neyse, yan gel yat oğlum Osman. Evet. Rabbim Teala bizlere bu güzellikleri gösterdiği için şükürler olsun.
Hamdolsun.
Evlatlarımız da gelsin. <coughs> Burada tesbih namazı kılsınlar. Umre yapsınlar. Kabe'nin etrafında dönsünler. Kabe'nin etrafında üstte 200 milyon melek dönüyor. Bakın. Biz altta dönük, onlar da 200 milyon orada. Cebrail aleyhisselam sevdiği adamı Allahu Teala dermiş ki ya Cebrail, ben bu kulumu seviyorum. Ahmet mesela. O Ahmet'i seviyorum. Cebrail gidermiş, Mikail, Azrail ve İsrafil'e dermiş ki Allah bu üç kişi, şu kişileri seviyor. Ondan sonra onlar da yeryüzüne bütün meleklere söylermiş. Ey kardeşlerim melekler, Allah bu kulu Ayşe'yi, Fatma'yı, Hasan'ı, Hüseyin'i seviyor. Ama fitne fesadı sevmez, münafığı sevmez. Fitne uykudadır, uyandırana lanet olsun diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dedikodu vesaire edenleri asla sevmez. Orada Cebrail Aleyhisselam ona, o meleklere söyleyecek. O melekler diğer meleklere. Ondan sonra o melekler gittiği yerde herkese diyecek ki Allah filan oğlu filanı seviyor. Dağlar, taşlar, bitkiler hepsi duyacak. Biz